Herkese selamlar. Ben Murat Oktay, namı diğer MerlinMurat. Yeniden karşınızdayım bu hafta fakat çok farklı bir tezgah, çok farklı demeyeyim de çok yeni ürünlerin olduğu bir tezgah hazırladım sizler için. <coughs> Bana dediniz ki arkadaşlar, ben el konsolu istiyorum, el konsolu istiyorum. Sizi el konsollarına boğacağım bu hafta kısmetse. O yüzden lafı daha fazla uzatmadan kameramı çevireceğim. Yalnız öncesinde söylemem gereken bir şey var. Lütfen bana fiyatları burada sormayın arkadaşlar. Fiyatları Instagram üzerinden cevaplıyorum. Instagram'da ve dolapta benim MerlinMurat olarak da bulabilirsiniz zaten. Kameramı lafı uzatmadan çeviriyorum. Hemen şu kısımdan başlayalım. Bu kısımda gördüğünüz üzere bir tane Nintendo 64'üm var. Burada bir tane Magnavox CDI cihazım var. Elimde kalan Game Boy oyunları bunlar. Yeni şeyler de geliyor önümüzdeki günlerde. Yeni oyunlar da geliyor. Biraz daha yaklaştırayım şöyle. Orada Millennium Falcon'u görüyorsunuz zaten. Bu Bluetooth hoparlördür. Bu tarafa geldiğimde NES oyunlarım da var. Mega Man var, Mario var. Üçlü oyunlar var. Hemen bu tarafta SNES PAL oyunlarım. <coughs> Yan tarafta görüyorsunuz işte. Bunlar arkadaşlar yeni <coughs> depomdan çıkarttığım yeni el konsollarım. Bir tane Game Boy, Game Watch'un Color Screen Mario Edition'ı var. Daha sıfır açılmamış kutu. İki tane Nintendo DS Lite'ım var. Bir tane Nintendo Switch'im var. Ceramic White dediğimiz beyaz renkli PSP'm var. Hemen altında PS Vita'm. Game Boy Advance SP'm var. Bir tane de Game Boy Fat'im var burada görüyorsunuz. Hemen devam ediyorum. Bu tarafta bir tane Star Wars Millennium Falcon'un 3 boyutlu şey var. Maket oluyor bu. Açıyorsunuz, bunun içinden parçaları çıkartıp birleştirip maket yapıyorsunuz. Hemen arkasında Harry Potter'ın bir tane Collector's Edition DVD seti var. İçinde ayrıca bonus DVD'si ve şeyi de bulunuyor. Bir adet oyun bulunuyor. Bir de Harry Potter'a gelen zarfları hatırlıyorsunuzdur. <laughs> Devam edelim. Hemen bu tarafta şunu göstereyim size. Resident Evil Dreamcast için Code Veronica Resident Evil. Hemen bir tane Thrill Kill oyunu. Yine PlayStation 1 için o. Şöyle devam ediyorum. Burada bir tane Batman için anahtarlık, Pac-Man için şişe açacağım <laughs> bulunuyor. Gripler burada 3DS için. Şurada bir tane PlayStation Move paketi getirdim. Şöyle göstereyim size hemen Mr. Spock'ı. Devam ediyorum. Bu tarafta Harry Potter'ın ilk 5 kitabının beşli seti var. Yeni oyunlarım var birkaç tane. Şöyle göstereyim size. Tomb Raider'ın 20. yıl özel paketi PlayStation 4 için ama Türkiye'de bulunan birçok Almanca'nın aksine bu tamamen İngilizce kitapçık. İngilizce set.
Şöyle yerine yerleştirebilirsem. Heh. Hemen şu tarafta yine PlayStation 2 için yeni oyunlarım var. Mesela Jak serisinden Jak and Daxter ve Jak 3 var. Hobbit oyununu getirdim. Rayman getirdim. Legend of Spyro. Eski oyuncular bilirler bu oyunları. <laughs> Grand Theft Auto'larım var yine keza aynı şekilde. <coughs> PlayStation 3 tarafında da yeni birkaç tane oyunum vardı ama neler olduğunu şu an hatırlayamıyorum. <clears throat> Şurada. <clears throat> Affedersiniz. Şöyle göstereceğim size. Doom 3'ün BFG Edition'ı var bir tane. Şöyle göstereceğim. Silent Hill Collection'ın HD Collection'ın daha hiç açılmamış bir paketi var. Ni no Kuni, Fallout New Vegas, Metal Gear Solid 4 var mesela. Uncharted 2 var burada. Yeni oyunlar içerisinde. PlayStation 2'de yeni şeyler getirdim. Mesela Final Fantasy 10 getirdim. Onimusha 3 getirdim. Ne var? Ha, Kingdom Hearts'ları getirdim. Kingdom Hearts'ın biri burada, diğeri nerede acaba? Neyse, o da bir yerden çıkacaktır. Şeyde neydi o? 3DS'te yeni oyunlar getirdim. Mesela 3DS'te şeyde mesela DS'te Spider-Man'in yeni oyununu Battle of New York'u getirdim. 3DS'te şey var, Zelda'sı var, Ocarina of Time, Resident Evil var, Ninja Turtles var, Super Mario Bros var, Super Mario 3D Land var. Yeni oyunlar var. Bir de mesela şunu getirdim. Robocop Blu-ray'ini getirdim. Şurada yeni Harley Quinn figürünü, Superman figürünü görüyorsunuz. Bir de Big Bang Theory'nin shot bardağını getirdim. Evet. Bu hafta <laughs> videom her zamankine göre biraz daha uzun oldu. Çünkü birçok yeni ürün vardı. Tahminimce haftaya da yeni birçok ürünüm olacaktır. Benden ayrılmayın. Eğer ki o da yolunuz Kadıköy'e Antika Pazarı'na düşerse 83 numaralı tezgahta sizleri bekliyor olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.